Hayatım, seni hastaneden aradılar.
Evet. Evet Aşa söyle. Üç numaralı yatak mı? Evet biliyorum. Son durumunu söyle, hangi ilaçları verdiniz? Detaylı anlat, ben dinliyorum seni. Evet tamam, şöyle yapalım o zaman. Peki. Tamam. Şöyle yapacağız, ilacı yarı dozda verin. Verdiğiniz doz fazla gelmiş. Yarım saatte bir de bir şeyler yemesini söyle. Aa, on bir buçukta da orada olurum. Evet, tamam.
Benim süper yetenekli karım.
Hı?
Yemek çok güzel kokuyormuş.
Bayağıdır yemek yapmıyordum. Umarım güzeldir. Yoksa benden yemek istediğine pişman olabilirsin. Buna hiç şaşırmam. Hepiniz Nandini'nin yemeklerine alıştınız ne de olsa, değil mi? Bunu beğenmeyeceksiniz.
Molly her zaman, her yerde hep çok iyidir. <laughs> Eşsizdir. Aptal telefon.
Yine hastane. Gitmeden önce yemek neredeyse hazır.
Git sen.
Altını kısacağım. Beş dakika sonra kapatırsın, olur mu? Durumu nasıl?
Çok lezzetli ama içinde tuz yok.
<laughs> Sen mi pişiriyorsun? Sanıyordum ki Molly...
Yo, yo, yemeği o yaptı. Şey, şey ama tuz atmayı unutmuş da. Onu hastaneden aradılar. O yüzden ben, ben koydum. Ona unuttuğunu söyleme sakın. Yemek konusunda gerçekten çok hassastır. E, hevesi kaçmasın. Bu onu çok üzer, tamam mı?
Bu ne böyle? Neden dışarıdan yemek söyledin?
Evde kendim yaptım hepsini.
Kendin mi yaptın? Bakayım. <laughs> Güzel güzel. Bu, bu kadar yağlı yemek mi olurmuş? Başkası olsa senden kurtulurdu. Bu yemeği yiyen kalp krizi geçirir.
Nandini? Nandini. Nasıl olmuş? Tadına bak.
Hmm, bu felaket olmuş. O kadar şey ki.
Cidden mi? O kadar mı kötü?
Çok lezzetli. O kadar lezzetli ki ellerini öpmek istiyorum şu an. Ver öpeyim. Hadi öpeyim ellerini. Muah! Harika.
Büyükanne, nasıl olmuş sen söyle. Sanırım kısmen olmuş.
O da ne demek öyle? Yemek, yemek nasıl kısmen olmuş olabilir ki?
Çok güzel olmuş tatlım. Çok lezzetli.
Tanrı'ya şükür. Tuz koymayı unuttuğumu sanmıştım. <laughs> Sen beğendiysen tamamdır. Güveniyorum.
Hmm, tuzu da gayet iyi. Ne çok ne az. Her zaman en önemlisi tuzdur. Hayatta da yemekte de.
Ne demek istiyorsun sen? Tuz o kadar önemli bir şey değil. İçinde bir sürü başka baharat da var hem. Mauli, yemek harika olmuş. Ne hak ettin? Kocaman bir sarılma. Gel. Yemek muah, çok güzel olmuş. İnanılmaz.
U S G. Ulu Orta Sevgi Gösterisi.
Kelimenin tam anlamıyla hayat arkadaşılar. Birbirlerinin hayatına güzellik katıyorlar. Rajdip beni ne destekledi ne de bana güzel bir hayat verdi. Onun yerine her şeyi mahvetti. Evliliğimiz nasıl o kadar uzun sürebildi gerçekten merak ediyorum. Ama her ne olduysa onun sayesinde Mauli'yi geri kazandım.
Nandini sen... Nandini nereye kayboldun yine? Hastaneye check-up yaptırmaya geleceksin biliyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. Saat dörtte orada olurum.
Nasıl geleceksin?
Taksiyle geleceğim. Ya nasıl gelirim?
Nasıl geleceksin dedim. Kunal, o ara müsaitsen Nandini'yi sen alır mısın lütfen?
Neden Kunal'ı rahatsız ediyorsun? Ben çocuk değilim ki. Sadece yolu tarif et, ben kendim gelirim.
Nandini, aa, çoğu kavşağı var ya. Oradan bir taksi tutabilirsin ve...
Tamam tamam. Ben onu bırakırım. Sorun değil.
Kunal, ben kendim gidebilirim.
Sıkıntı yok. Aslında yollar çok karışık. Bugünlük seni bırakırım. Bir dahaki sefere sen gidersin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şey, arabanı pencereden gördüm de ben. Molly beni aradı. Şey diyecekmiş, randevusu iptal olmuş. Bizim erken gelmemizi istedi. Çıkalım mı?
Evet, gidelim.
Büyük anne, biz çıkıyoruz.
Dikkatli olun.
Kunal, Kunal, ben çok korkuyorum. Kunal, Kunal.
Nandini. Nandini.
Evet, Kunal, çok korkuyorum.
Nandini.
Buradan çıkmak istiyorum.
Nandini. Nandini.
Kendimi güvende hissetmiyorum.
Nandini sakin ol, korkmana gerek yok. Bir şey olmayacak. Asansörü tamir edecekler, tamam mı? Nandini, asansör tamir edilecek.
Kunal.
Nandini, elimi tut. Bana elini ver. Elini ver bana. Sana bir şey olmayacak. Asansör birazdan çalışmaya başlar.
Hayır, çok korkuyorum lütfen.
Dayan biraz.
Hayır.
İyi misin? Daha iyi misin?
Hayır, hayır, çok korkuyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.